Öbür videoda dediğim gibi evimde maceralar maceralar. Girelim. Gir. Tamam. En alt kata inmemiz lazım çabucak. Orada çünkü çocuklar. Bu bebeği boş verin. Bebekler bir şey olduysa çok kötü olur. Bu bebekler sağlam, bu bebekler sağlam, bu bebekler sağlam. Tamam, bir şey yok. Gidebiliriz birinci kat. Çocuklar biraz kalabalık. Büyüdüler tabii. İşte. Çocuklar biz gidiyoruz. İşe çıkıyoruz. Tamam baba. Tamam anne.
Merhaba.
Merhaba, saçını mı boyattın?
Evet ama annem bir gelsin vardı.
Olsun.
Kardeşime de üst giydirdi.
Şimdi şöyle. Aa. Şimdi of, nereyi soysak? Nereye hırsızlık yapsak kanka?
Gel gel dur. Bence bu ev çok güzel görünüyor değil mi?
Hayır, gel bir şunlara bakalım. Başka evlere bakalım.
Bu ev bomboş, içinde bir şey yok.
Emin misin? Camlarına bir bakın. Hmm, burada da şey yok.
Hmm.
Şu eve bir bakalım mı?
Evet.
Hadi girelim. Bir, iki, üç. Bir.
<laughs>
Bu evde hiçbir şey yok ki.
Hadi. Evet.
Neyse bir bakalım. Oo, sık, sıkıntı buldum. Ay.
Küçük oyuncak. Telefonu mutluyum ben de.
Şşş. Hayır.
Geldim. Ben suya bakacağım.
Aa, kedi, kedi, kurtar beni kedi.
Neden korkuyorum? Korkacak şey mi var?
Aa, beni çizecek.
Suyum. Ben
Şşş, adam uyuyor. Ses çıkarmasın abi.
ne çıkamadım.
Şimdi
Dur öyle çek. Oo. Şunu mu alsak biraz daha iyi. Yes, atıştırmalık değil mi?
üç, iki, bir yazıyordu.
Bir, üç, iki, bir.
Hmm, bir, iki, Buyur.
Aa, çok güzel.
Hmm.
Canım bunu alalım mı?
Hayır. Bu üst kata bir bakalım.
Benim aşkım çıktı. Bak.
Hey. Allah, bu videoyu hiç kimsenin görmemesi lazım. Oo, çok çirkin çıkmışım be. Neyse.
Vay.
Oh.
Çok güzelsin.
Ay, güzel.
Şimdi
Evet.
Şunlardan şunu
Oo, altın bir madalya. Tamam, altın çaldım.
Tamam, ben de benim şey yazdım.
Yürü. Altın aramaya geldik. Yürü.
Tamam. Çok istiyor, bunu da aldım.
Arkadaşlar şimdi yıllar önceki bir hikayeyi anlatacağız. Birazdan girecekleri yerdeki babaları evleneceği kişiye aldığı kolyeler. Düğün yapacağız. Onun için şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Bunlar yeter ya. Merhaba. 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 Tamam, merhaba. Ee, evleniyorsunuz herhalde. Evet. Hmm, iyi. Tamam, ona ne almak isterdin? Şu saat, şu saat. E... Tamam, bu saat bin lira. Tamam. İşte önceki hikayemiz, yani onların evinde de altın var. Ne yazık ki. Ve tam da çocukların oturduğu odada.
Ben geliyorum.
Bekle, gelme.
Niye?
Masal eski hikaye. Hmm. Bunu hiç kimse bulmaması için buraya saklayacağım. Tamam.
Geliyorum, tamam mı?
Öf, neredesin?
Geliyorum. Aa. Geliyorum, beni bekle.
Bu sakladı, bu bulduğumuz altın şuraya saklı. Daha değerli bir elmas. Ama biz yine de bunu alalım. Tut hadi.
Baksanız. Çok.
Ya onları niye aldın? Çocuklar anlayacak. Tut şunu.
Tamam.
Bırakma. Altın yakalayacağız.
Acaba bakayım.
Gel hadi şuraya.
Eskiden mı? Diyor.
Oh, biraz nefes alayım. Ha. Aa, merhaba polis amca. Evimizde altınların yerini düzenliyorduk da bir toprağa gömsek mi diye baktım.
Evet. Tamam gideyim.
Bye bye.
Baba demeden gitti. Ay şurada ben.
Az kalsın yakalanıyorduk. Hadi şuraya koy da gidelim.
Elması mı? Buraya mı koyuyor?
Evet. İçeride bir araştıralım. Bakalım elmas var mı? Koysana. Tamam.
Kapıyı çıkıyorsun.
Koş. Şimdi boş ver.
Sen mi var?
Şşş. Ya gel buraya. Bu ne be? Dışarı çıkmalıyım. Uy. Götüm acıdı. Sen bekle. Ben yerde sürüneceğim. Huh.
Ben nasıl geleceğim?
Aa!
Ben mi geleceğim?
Gel işte bir yerden. He babi, abla hırsız. Hayır, olmaz. Bırak beni. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Bu bebek beni ısıracak.
İnsan! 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 İnsan bay! İnsan bay! İnsan! İnsan!
Abi, insanlar ne olacak? Biz hep zaten insanların arasında yaşıyoruz.
İnsan!
Bırak beni. Aa! Abi! Abi!
İnsan! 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 Aa!
Gel buraya. Limonata ister misin? Bu niye korktu ki şimdi? Gel limonata iç. Korkak tavuğun teki.
Ben de gideceğim.
Otobüse kaçtı.
Ama ya!
Aa!
Gel buraya. Nereye girdi bu? Nerede bu? Nerede bu hırsız?
Ne, ne oldu bebiş?
Aa, hiç. Bir adamla oyun oynuyorduk da adam gitti.
Niye?
Nereden bileyim?
Gözümü kucağıma kanısını. Hırsız mıydı? Ben onu hemen...
Yok, hırsız değildi.
Hırsız.
Ya hırsız değildi.
Bak ben bir delisin.
Ama hırsız değildi. Adamın tekiydi.
Nereye gittin? Hasta galiba.
Adamın tekiydi ya. Biz gidelim. Tamam. Arkadaşlar bu videoyu da öbür videoda devam ettireceğiz. Ve size elveda. Öbür videoda daha güçlüyüz. Bay bay.